Merhabalar. Bugün Subway Surf oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bir tane kanal açtım. Tommy Kedigil kanalı. Bunu sildim maalesef. Silindi. Ve bu da kanalın ismi ne olsun? Siz söyleyin bakalım. Sus anne, sus sus.
Pardon.
Evet, başladık. Oyunda yeni yükledim. Gösterme ya, biliyoruz ya. Snowboard için dokundum. Ahu! Hayat kurtarıcı geldi. Ah! Zıplama ayakkabısını hiç sevmem. Hayır hayır hayır, direm. Yandım. Tekrar oynuyoruz.
Üstünü ört annem, üşüyor.
Tamam anne. Evet. Ay! Yine geldik ya. Süper kahraman. Arkadaşlar Brawl Stars videosu falan çekeyim mi? Ama şöyle bir şey olacak. Başlayacağım. Frank'le gireceğim videoya. Olur mu? Salı. Yarın yani. Olur mu? Ha? Olur diyorsanız yorumlara evet yazın. Arkadaşlar ilk günden like rekorumuz 10 like olsun. Gitgide artacak. Tamam mı? Eğer 10 like gelirse Brawl Stars çekeceğim. Başladık Brawl Stars. Bu arada ilerlemiş olacağım Brawl Stars'ta derken yine öldük ya. Evet. Tekrar dedik oyna. Hop hop. İlerleyelim. İlerleyelim. Hoppala. Hop. Hayır.
Bu arada kanalımızın adı ne olsun? Arkadaşlar bu arada çok güzel ilerledik. Devam ediyoruz. Ha? Ha? Oh! Çok güzeldi. Ay. Hayır ya. Çok güzel ilerlemiştik ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu ne lan? Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.